Aslında şu anda yani siyasetteki son bir yıldır dil değişimi ya da ezber bozan cümleler, yani herkes şok olmuştu ya sevgili seyirciler. Yani ne diyorsun sen ya? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, kurucu önderlik, APO falan diyebilir mi kardeşim? Yani kurucunun K'si çıktığında adamı yerler. Ama öyle olmadı değil mi? İlginç. Yani aslında hiçbir şey tesadüf değil bizim memlekette. O kurucu önderlik lafının bile perde arkasında ne olduğunu bugünlerde daha iyi anlıyoruz ki biz zaten uzun zamandan beri ya bakın bu olay bir siyasi taktik. Adam kafayı falan yemedi.
Asla.
Kendi çıkarları doğrultusunda ve o zamanın şartlarında Cumhur İttifakı'nın da çıkarları doğrultusunda ama şimdi öyle değil. Yalnız evet, evet.
Herkes her şeyi biliyordu. Devlet Bahçeli budur kardeşim. Anlatamadım ben bunu insanlara ya. Devlet Bahçeli bugün tam artık koydu oyununu. İkisinin de ipini çekti. Sana söyleyeyim. HDP'yi de perişan etti aslında.
Ya, bir dakika, ikisinin derken DEM Parti'yle beraber Erdoğan'dan mı bahsediyorsun?
Erdoğan. Elbette tabii Erdoğan.
Onu da ipini çekti bugün diyorsun.
Elbette. Erdoğan zaten artık bu işin sonunu Bahçeli'den önce kendi getirecek. Yani Bahçeli gibi bazı konularda Erdoğan'ın direneceğini zannetmiyorum ben. Seninle kaç yıldır beraber program yapıyoruz değil mi? Ya ben siyasal İslam bitti diye bağıra bağıra bir hal oldum ya. Ya bak, kızabilirler. Ali Babacan, bu çocuğa dikkat edin. Geleceği yok büyük ihtimalle. Bitirdiler geleceğini. Ama bu adam akıllı bir adam. Bu adam Deva Parti'yi kurarken 2019 senesinde ilk lafı neydi? Siyasal İslam bitti. Erdoğan ne zaman kazandı? 2002 seçimlerine giderken milli görüş gömleğimi çıkardım deyince kazandı. Değil mi? Ya Fazilet Parti'nin kapatılması için, mecliste en çok oy veren kimdi?
Tabii tabii o zaman kazandı, evet.
56 kişilik AKP grubuydu. Yani Fazilet Parti'den kopanlardı ya. Bunlar hepsi bakınız. Hep vizyon adamlığı ile misyon adamlığı aynı şey değildir. Misyon adamı kendisine verilen görevi yapar, başka hiçbir şeye bakmaz. Vizyon adamı ülkesinin geleceğini düşünür, geleceğine yönelik plan ve projeler yapar. Mustafa Kemal Atatürk vizyonerdi, vizyon adamıydı. Kimse tarafından görevlendirilmemişti. Kendisinin kafasındaki vizyonundaki Türkiye'yi yaratmak için o halkla, bak o günün Türk ordusuyla, o günün şartlarında herkesin karamsar olduğu, sarayın karamsar olduğu bir anda iyimserlikle öne atıldı. O büyük savaşı başlattı ve Cumhuriyeti kurdu ve Türkiye'yi modern ve medeni bir ülke yapma vizyonunda hızla ilerledi, değil mi? Bak vizyondan bahsediyoruz, vizyondan. Yahu Bahçeli misyoner.
Mesela rahmetli İsmet Paşa misyonerdi. Görev adamıydı. Ver görevi, korkma. Bırak, bakma arkasına. Şirketlerde de vardır. Öyle elemanlar vardır ki ver görevi, denetlemene bile gerek yok. O görevi yapar o mutlaka. Ama bazıları ise vizyonerdir. Onu anlayan çok yukarısı anlar o adamı ve o adamın fikirlerini patron kimsenin haberi olmadan o kişiyle görüşür. Bir bakarsın ki Koç grubunda çok olmuştur bu. 7-8 sene sonra o bir zamanlar kimsenin dikkate almadığı kişi Koç grubunda en yüksek yerlere gelmiştir. Büyük şirketler böyle yapar. Büyük liderler böyle yaparlar. Ya Devlet Bahçeli ve MHP Alparslan Türkeş'ten itibaren kendilerine verilen görevi yerine getirdiler. Geçen gün anlattım. İşte 1980 12 Eylül'de liderler 81 senesine rastladı onların cezaevi günleri. Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş aynı cezaevindeler. İngiltere Falkland adalarını işgal etti. Yani Arjantin'e ait adaları işgal etti. Alparslan Türkeş ne dedi? Bırakın dedi ya. Şu dedi Arjantin'in başındaki diktatörler düşsünler dedi. Bırakın İngiltere Falkland'ı alsın dedi. Şimdi aynısını normal şartlarda Bahçeli'nin şeyde yapması lazım değil mi? Amerika'da da, ama dönem o dönem değil. O dönemki medya bu dönemki medya değildi. Biz Bahçeli'nin o sözlerini ancak 35-40 sene sonra bir yazar arkadaşımızın kitabından okuduk, öğrendik. Bazen kafam tam isimler gelmiyor aklıma. Ama anlayın ya Bahçeli Ecevit'e, Mesut Yılmaz'a, Tansu Çiller'e, Kutman Hoca'ya, Recai Kutman'a hepsine kazık attı ya. Hepsine kazık attı.
Recai Kutan, evet.
Kutan'a, Recai Kutan'a. Ya Bahçeli'den bahsediyoruz ya.
Şimdi sevgili seyirciler,
Bugüne kadar ben bunun geleceğini en başından beri söyledim. Dedim ki o noktaya gelecek ki Bahçeli bu işi öyle bir bozacak ki herkes taca çıkacak. İşte herkesi taca çıkarıyor. Bütün hedefi Erdoğan'ı hep, hep terse düşürmek. Hep Erdoğan'ı terse düşürmek. Bakın fakirlik konusunda değil mi? Sefalet ücreti konusunda da şu anda sanki muhalefetle kol kola yürüyormuş gibi yaptı değil mi? Bir taraftan şeyler, emekli maaşlarıyla ilgili tabii kayyumla ilgili Fethi Bey yine konuşturttu.
emekli maaşına göre, emekli maaşı üzerinden
Ya Devlet Bahçeli'den bahsediyoruz. Beni dinlemiyor bu insanlar ya.
hadi DEM Parti'yi anladım da Erdoğan'la ittifak nasıl bitti abi? Nasıl bitiyor sana göre? Hani nasıl bu iş sonlanacak?
Erdoğan'la ittifak diye bir şey yoktu bir kere. O bir seçim ittifakı falan ama aslında yemek masası üstünde bir tabak, tabağın içinde de gelmesi gereken bazı şeyler vardı. Bu ikisi Erdoğan ve Devlet Bahçeli Apo'dan diyorum, affedersiniz. FETÖ'cü dedikleri, KHK ile görevden aldıkları insanların yerine kendi kadrolarını eşit bir şekilde paylaştırdılar birbirlerine. İkisinin de işine geliyordu. Bu sırada da Devlet Bahçeli kendisine verilen siyasal İslam'ı bozma oyununu kurmak için Erdoğan'ın yanına girmeliydi, yakınına girmeliydi. Çünkü tarihte de bilinir bu. Uzaktan kimseyi yenemez. Mümkün değil. Uzaktan taş atarsan ya menzile varmaz ya dokunsa bile zarar vermez. Ama yakınına girersen her şeyi yaparsın. Hep anlatmışımdır. Yani Homeros'un Truva Savaşı aslında bir devlet insanlarına bir derstir, halklara bir derstir. Bir kaleyi dışarıdan fethedemezsin, içeriden fethet. Bahçeli Erdoğan yanına girmeden önce değil mi nasıl hakaretler ediyordu, en ağır laflar ediyordu. Ama buna rağmen Bahçeli'nin oyu, Erdoğan'ın oyu %53'tü, %53. Şimdi kararsızlar dağıtılmadan oya bakıyorsun Erdoğan %23.
Evet.
%30 aşında Erdoğan, %30. Ne zaman? Bahçeli Erdoğan'ın yanına girince. Erdoğan uyandı ama geç kaldı. Çünkü artık dönüş olmayan bir yola girmişti. O da iktidarda duruyordu. Kim sayesinde? Bahçeli sayesinde. Bahçeli'yi çek yanından 2018 seçimleri de 2023 seçimleri de Erdoğan seçilemez. Seçilme ihtimali hiç yok. MHP'lilerin %10'luk 12'lik desteğiyle Cumhurbaşkanı seçildi. Yani yemek masasının üstündeki tabak doluydu. Şimdi tabak bitti. Tabakta artık kadro nereye ne kadrosu vereceksin?
<chuckles> Tabak gidiyor.
Bunlar bitti. Tabak yok şu anda.
Ya abi şey diyorsun, Bahçeli ile Erdoğan masaya oturmuştu sevgili seyirciler. Yemek çok lezzetliydi. Paylaşacak bazı mevzular vardı.
Evet.
Yemeği böyle afiyetle yiyorlardı. Sonra lezzet bitti.
Evet.
Yani bir yemeğin tadı gelmemeye başlayınca ya ne oluyoruz deyip ya bir de sadece tat değil yemek de bitti. Yemek de bitince bir acıkma başladı galiba abi. Herhalde ayrılık oradan geliyor. Doğru mu anlıyorum?
Bir de aynen doğru. Bir de tabii bizim bölgedeki gelişmeler hakikaten hızlı oldu. Bence birden oldu yani. Çok hızlı gelişti ve siyasal İslam'la ilgili Batı ülkelerinin, Amerika'nın dahil, hatta Rusya dahil buna, he, merak etme, Çin de dahil. Çünkü yani İslam terörü diye yer ettiler bütün dünyanın başına. Bunu değil mi? İslam terörü olarak yer ettiler. Artık İslam'la terör yan yana anılır oldu. Bu hem İslamiyet'e de hakaretti. Artık bitti. Bak Amerika Birleşik Devletleri konusunda Hamas. Erdoğan nerede Hamas konusunda? He? Hamas'ı aldı Erdoğan, paketledi, verdi. Trump'ın kucağına bıraktı, teslim etti. İşini de bitirdi. Şimdi Trump ne yaparsa yapsın sesini çıkarmıyor. Ben de iyi yapıyorsun diyorum. Ben öyle söylüyorum. Efendim kötü yaptığı zaman da kötü yaptın, yanlış yaptın diyenlerdenim ben. Ama şimdi bana göre, çünkü benim gördüğüm, benim stratejime göre adam doğru yapıyor şimdi Erdoğan. Trump'a ses çıkarmıyor. Ne diyor İbrahim Kalın? Batı bizim evimiz diyor, değil mi? Ya İslam dünyası bizim evimiz demiyorlar artık.
Öbür taraftan da seçmenlerini, o radikal dinci seçmenlerini tutabilmek için kızı şalvar giymek ne güzel diyor. Oğlu da aynı şeyi söylüyor. İslam'ın en geride kalmış 1400 sene önceki adetlerini getirmeye çalışıyormuş gibi yapıyorlar. Abi bitti bunlar artık. Yok, sıfır ihtimal. Ama tekrarlayayım, herkes istediği gibi giyinsin. Kimsenin kimseye niye çarşaf giyiyorsun dediği yok. Niye şalvar giyiyorsun dediği de yok. Ama bunları da istismar etmenin bir anlamı yok. Siyasal İslam'dan vazgeçeceksiniz. Erdoğan 10 Kasım'da ilk defa, 23 senede ilk defa Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedi. İlk defa. Abi 5-6 gün Türkiye'de işler iyi gitti ya. Ya bunu görmüyorlar mı ya? Onlardan Atatürk şov, onlara Atatürk şov diyen yok. Atatürk'le kavga etme, Atatürk düşmanlarını kanunun gerektirdiği şekilde yargılanmasına imkan ver. Bak bunları söylüyorum. Atatürk'ün manevi şahsiyetine zarar gelmesine fırsat verme. Ve bir de Türkiye'yi artık muasır medeniyetler yolundan geri çevirme. Başka bir şey yapma kardeşim diyor millet ona. Başka bir şey de söylemiyor yani. Ama daha hala onun dinciliğinden geçinmeye çalışan çevresinde bir bölüm var. Onlar halen kendilerine gelemiyorlar. Ya Ferit, Trump geçen gün ne yaptı? 4 tane New York Times muhabirinin karşısına geçti değil mi? <laughs> Adamlarla yani şöyle söyleyeyim ona, Erdoğan'a en ağır hakaret eden Türk medyasında kimler varsa düşün onları, Erdoğan davet ediyor. Dördünü davet ediyor. Onların huzuruna çıkıyor, karşısına çıkıyor. Yapar mı Erdoğan? Yapmaz abi. Yapmalı. Bak Trump yaptı.
Evet abi.
4 tane New York Times'ın karşısına geçti. Aslanlar gibi de onların her sorusuna cevap verdi. Erdoğan yapabilir mi bunu? Ne yapar o? Kendi uçağına çağırdığı Ahmet Hakan, Abdülkadir Selvi, Nedim Şener, 5-6 kişi. Bunları çağırıyor. 7-8-10 kişi. Yiğit, Melik, Melik bilmem neler var ya. Ya yalakaları çağırıyor. Onlara hazır sorular verilmiş.
Evet, güzel ya.
O da cevap.
Yiğit, Melik Melik bir şeyler var ya.
Ama işte bak. Erdoğan artık ne diyorum? Erdoğan bu saatten sonra demokratik bir cumhurbaşkanı olamaz. O melekelerini de kaybetti.
Şu, yani muhalif medyada bile bak biz de konuşuyoruz ama biz haber değerini konuşuyoruz. Türkiye'de ne olacak diyoruz. Aman yapmayın dikkat diye uyarıyoruz. Ya muhalif kanallarda bile Bilal Erdoğan konuşuluyor ya Memduh abi. O Bülent Arınç röportajında bile ya, spiker sunucu hanımefendi de yani tamam o da başarılı eskilerden bir sunucu ama ya 30 tane de Bilal sorulmaz ya, anladık da.
<laughs>
Ya bir diyorum ya bak bazen beyinlere böyle girilir. Bir de bu Bilal Erdoğan da Memduh abi farkındaysan Galatasaray'ı kullandı, Fenerbahçe'yi kullandı, Beşiktaş'ı kullandı, Trabzonspor'u kullandı o Gazze mitingiyle ilgili. Şimdi geçen gün baktım yine futbol abi bir halı saha organizasyonu milli takım.
Bakanlar orada, hoca orada. Neydi? Montelli miydi? Montella mıydı? İşte neyse. Hoca orada. Böyle pozlar mozlar falan.
Montanelli.
Yani bir şeye hazırlanıyor ama sen diyorsun ki ısrarla tutmaz diyorsun maya. Doğru mu anlıyorum?
Kısa donla top oynayanları tutuyor Bilal de ama kendisi yine de şalvar giymek istiyor. <laughs> Yani anlamıyorum ya. Aklım almıyor bunları ya. Ama halk yani kusura bakmasın, halkın çoğu zavallı ya. Bir taraftan mekteplere başörtüyle girmek için izin istiyorlar. Öbür taraftan genç kızların ya da kızların okula gitmelerini engellemeye çalışıyorlar. Göndermeyiz kızlarımızı mektebe diyorlar. Erkeklerle kızlar ayrı okusunlar diyorlar. Olmuyor yani. Samimiyet yok. Ama futbol kulüplerine gelince ya futbol kulüplerinin başkanları al birinden vur ötekine. <laughs> Yani hepsi kim bunlar ya? Futbol kulüp başkanlığını gündeme gelmek için yapıyorlar. Halbuki Ferit bir şey söyleyeyim mi? Şu anda aklıma geldi. Adnan Menderes 1959 senesinde artık vatan cephesini o noktaya getiriyor ki bütün iş adamlarına baskı yapıyor. Bugün öğlen haberlerinde senin vatan cephesine üye olduğun açıklanacak diye. İş adamları çaresiz, korkusuz, korkudan üye diyorlar. Bir tek kişi direniyor, biliyor musun kim? Vehbi Koç. En sonunda Vehbi Koç oturuyor, Adnan Menderes'e mektup yazıyor. Beyefendi diyor, siz bu ülkenin başbakanısınız. İsterseniz benim bütün şirketlerimi bir gecede yok edebilirsiniz diyor. Ben diyor Keçiören'den çıktım, tekrar Keçiören'e dönerim, tekrar başlarım ama ben adımı siyasetin içine sokup da kirletmem diyor. İşte o Vehbi Koç'un torunları ve çocukları, kızları bugün bak ne hale geldiler. Bak ne hale geldiler bugün. Olmuyor. Hayır, ben onlara aslında acıyorum. Keşke yapmasalar ama mal da canın yongası kardeşim. Bir sabah bir kalkmışsın bilmem ne terör örgütüne üyelikten bütün Koç grubunun mal varlığını el koymuşlar. Koyarlar mı? Vallahi olabilir yani. Olabilir.
Evet.
Başkalarını gördük neler olduğunu.
Bir de
Değil mi? Can Holding. Can Holding'e kim aldırdı Ciner Holding'i? Halk TV'yi, Bloomberg'i, Habertürk'ü kim aldırdı? Adam söyledi. Ama Cumhuriyet Başsavcısı ismini açıklamıyor. Ama öbür taraftan başka herkesin ismini açıklıyor. Adam söyledi. Bir devlet büyüğüm bana bunları aldırdı dedi. O devlet büyüğü onlara aldırırken Can Holding'in sigara işini bilmiyor muydu? Ciner'in kara para akladığını bilmiyor muydu demek ki? Demek ki bilmiyormuş. Biliyorduysa niye müdahale etmiyordu? O devlet büyüğü kim?
Olmuyor. Oğlum, Türkiye kesinlikle partiler arası uzlaşmaya muhtacız. Mahkumuz. Söylüyorum. Halen ısrarla söylüyorum. CHP ile AKP el ele verecek, 2028 senesi Haziran'ına kadar Türkiye'yi birlikte yönetecekler. Başka lamı cimi yok. De ki yönetmediler. De ki Erdoğan seçim politikasını sonuna kadar uyguladı. De ki seçime de girmedi. Allem etti, kallem etti. Büyük vaatlerle kendi oğlunu da Cumhurbaşkanı yaptı diyelim. Yürür mü sanıyorsunuz Türkiye?
Yürümez.
İran'dan beter. İran'dan beter oluruz. Peki CHP kazandı diyelim. Demokrasiye döneriz. Hukuk devletine de döneriz. Ama Merkez Bankası bomboş. Maliye bomboş. Bütçe devletin daha yılın yarısında bütçe bitmiş. Para yok. Yazın bir tarafa bütün bunları. Ortada kötü bir hasta var. Kötü bir hastalık var. Hastayı yapan CHP değil. CHP'nin bu hastalıkta hiç suçu yok. Kabul ediyorum. Ama CHP aynı hastanenin doktorlarından biri, bu hastayı hasta eden doktorla beraber el ele verecek. Bu hastayı entübe edip sonra da ayağa kaldıracak. Kaldırmazsa çocuklarımızı acırım, torunlarımızı acırım. Ya gelin uzlaşalım, bakın tekrarlıyorum. Gelin uzlaşalım. Evet, dönün tarihe. Lütfen dönün. Bakın çocuklar, çok gençlersiniz siz. Ben 60 Eylül ihtilalini yaşamadım ama 9 yaşındaydım ama babacığım bir hafta sonra hapse atıldı. Demokrat Parti diye hapse atıldı benim babam. Başka hiçbir suç yok. 48 gün yattı çıktı, neyse. Bak Ferit, 12 Mart'ı da 12 Eylül'de 28 Şubat'ı da en canlı şekilde yaşayanlardanım. En canlı, el içinde yaşayanlardan biriyim. 12 Mart'tan önce de çok uyarıldılar. Herkes uyarıldı. Çok uyarıldı. Herkes dikine gitti. Burnunun dikine gitti herkes. Kimse ülkeyi falan düşünmedi. Herkes kendi çıkarlarını düşündü. Herkes kendi siyasi partisini, kendi ideolojisini düşündü. Hele 12 Eylül 1980'e giderken artık her iki tarafında akil insanları, bugün benim yaşımda olan insanları, olgunlaşmış insanları adeta köşelerde, yani gazete köşelerinde, o zaman böyle özel televizyon falan yok. Sohbetlerde, kahvelerde gençlere, genç siyasetçilere adeta yalvardılar. Demirel'le Ecevit'e yapmayın, bırakın bu kavgayı. Seçin şu Cumhurbaşkanını dediler. 350 turda Cumhurbaşkanını seçmediler Ferit. 350 tur yaptılar kardeşim. Seçmediler ya. Pak dedi, asker geliverdi. Ne demokrasi kaldı ne bir şey, ne meclis kaldı ne parti kaldı. Hepsini kapattılar gittiler. 600 genç asıldı. 600 genç. Suçluydular, değildiler. Tartışmasına girmek istemiyorum ama 600 genç siyasetçilerin oyuncağı olmuş 600 tane delikanlıyı idam ettiler.
Herkese söylüyorum, kendinize gelin. Bırakın bu kavgayı. Bakın içinizde bir tek Özgür Özel uzlaşalım diyor. Tam uzlaşalım diyor. Arkadan belli ki bir hücum görüyor alt kadrosundan. Özgür Özel de ertesi gün çıkıyor. Bir başka Recep Tayyip Erdoğan olarak karşımıza en ağır laflarla ülkenin Cumhurbaşkanı'na saydırıyor. Yani olmaz. Olmaz. Efendiler olmaz.